Annem baharın serçeler için geldiğine inanır. Serçeler camın önündeki ekmek kırıntılarına. Annem uzak dallardaki meyvelerin kuşların hakkı olduğuna inanır. Ben annemin inanışındaki sahiciliğe inanırım. Çünkü anneler bilirler neyin nefes, neyin ölüm olduğunu. Kadının içinde saklıdır bu. Gitmesi gerekeni de, kalması gerekeni de bilir kadın. Gözü nerede bırakacak, nerede geri alacak bilir. Ve yeniden doğurur kendini. Yeniden hayatı doğurur. Kurtlarla Koşan Kadınlar kitabında masal kahramanı bir kadın vardır. Kurt kadın, Laloba. Laloba'nın bütün işi şarkı söyleyerek kemikleri toplamaktır. Donmuş duyguları, ölmüş hazları hatırlatır bize. Tıpkı Japon sanatı Kintsugi'de olduğu gibi. Kırılmış bir eşyayı kırıldığı yerlerden ve izleri belli ederek yapıştırma sanatıdır Kintsugi. İnsanlar da kırıldıkları yerleri bilirlerse tam da oralardan onarabilirler kendilerini. Şimdi hayal edin ki Laloba burada.
Hey ma, hey ma, hey ma, hey. Hey ma, hey ma, hey ma, hey. Hey ma, hey ma, hey ma, hey. Hey ma, hey ma, hey ma, hey.
Ah, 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 ah. Şarkı söyleyerek kemikleri topluyor.
Hey ma, hey ma, hey ma, hey.
Gitmesi gereken kemikleri
Hey ma, hey ma, hey ma, hey.
gömüyor toprağa.
Hey ma, hey ma, hey ma, hey.
Ah. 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 Ah.
Hey ma, hey ma, hey ma, hey.
Ah, ah, ah.
Hey ma, hey ma, hey ma, hey.
Yaşaması gereken kemikleri
Hey ma, hey ma, hey ma, hey.
yapıştırarak
Hey ma, hey ma, hey ma, hey.
şarkı söylüyor yine.
Hey ma, hey ma, hey ma, hey. Hey ma, hey ma, hey ma, hey. Mm, mm, mm,
Ekiyor toprağa. Suluyor.
mm, ah,
Gübreliyor usulca.
ah, ah.
Bakıyor.
Hey ma, hey ma, hey ma, hey.
Gülümsüyor. Ve şarkı söylüyor.
Hey ma, hey ma, hey ma, hey.
Bir kadın düşünün şimdi. Saçları mavi, saçları yeşil, saçları pembe bir kadın düşünün.
Hey ma, hey ma, hey ma, hey.
Saçları renkten renge giren bir kadın düşünün.
Hey ma, hey ma, hey ma, hey.
O kadınlar, o kadınlar uzakta değil.
Hey ma, hey ma, hey ma, hey.
Hayatın tam içindeki kurt kadınlar. Bakın.
Hey ma, hey ma, hey ma, hey.
Dikkatle bakın çevrenize. Bakın. Kemikleri suluyorlar.
Hey.